Trade.
Dur dur ben bende var birkaç kasa atayım.
Bunları bir açalım. Bunları açalım, ondan sonra şey yaparız. <laughs> Hemen leleley.
Leleley. Leleley.
Ben sizi öpüyorum. Ben kaçar.
Görüşürüz Mehmet amca.
Babacım öpüyorum.
Dikkat et kendine.
Kendine çok iyi bak.
Peki,
Hiç moralini bozma
Görüşürüz, öpüyorum.
öpüyorum.
bugün bak olacak. En son böyle bir şeyle patlatacağız şimdi. En son bir şey gelecek böyle patlatacağız ya.
İyi, hadi İzliyorum ben şimdi.
Tamam babam.
Belki çıkınca şansım gelir.
Baba!
Yok yok artık.
Harbiden o.
Şansa bak.
Nasıl?
Oo, hazır mısın? Söyleyeyim mi?
Geçen yayında aradı.
Geldi mi?
Eldiven geldi. Bunun da bu sefer bu geldi.
Kırmızı geldi.
elli dokuz T L.
Abicim kırmızı nasıl elli dokuz T L? Ali senin ben kafanı götünü sikeyim ya. Bana niye bu kasayı aldırdın ya? Orospu çocuğu.
Kanka kasaya.
Beni kandırdı, beni dolandırdı, baştan dolandırdı beni ya. Ya dedi ya dedi karambit çıkarsa kanka dedi.
Annemin şunu kasayı dedim. Kadar bıçak çıkıyor kanka.
Kandırdı ya.